Geçtiğimiz hafta Şubat'ın 2'sinde 2 Şubat 2023 tarihinde Karacasu'da gerçekten devrimsel nitelikli bir karar verildi. Ataköy Ortaokulu Müdürümüz Yasin Kaygısız beraat etti. Kendisi 3 çocuğun cinsel tacizinden, çocuğun cinsel istismarı suçundan yargılanıyordu. Kendisi beraat etti. Çocuklar 8. sınıf öğrencileri, müvekkilimiz Yasin Kaygısız öğrencilerini odasına çağırarak cinsel taciz içerikli eylemlerde bulunuyormuş. İşte omzunu elliyormuş, omzundan göğsüne eli geliyormuş, sırtına dokunuyormuş, dizi dizine değiyormuş gibi bir takım söylemler vardı. Yapılan tespitler yetersizdi. Bizler daha derinlemesine bir çalışmaya girdik. Müdürün odasını 24 saat çekim yapan CD kamera görüntülerini CD'ye çektirdik ve olay günü olan 11.03.2022 tarihinde, yani çocukların suç isnadında bulundukları tarihte, bu ithamda müdüre karşı bulundukları tarihte müdürün odası sabahtan akşama kadar kapısı açık. CD izleme tutanağında müvekkilin hiçbir şekilde kapısının kapalı olmadığı, eğer 3-4 tane kız çocuğunu odasına toplayıp alengirli işler çevirecekse eğer kapısının kapalı olması gerektiğini, 2022 günü çocukların iddia ettiği gibi müdür hiçbir şekilde çocuklara cinsel taciz içerikli bir eylemde bulunmadı. Kendileri döküldüler. Hocamız bizi çok sıkı yaptırımlara tabi tutuyordu. Tabletlerimizi aldı, cep telefonlarımızı aldı diye verdikleri ifadeler var. Müdürümüz gittiği günden sonra, 3 gün sonra, yani müdürümüz hakkında yapılan ithamlardan sonra müfettişler yaptıkları soruşturma sonucunda kendisini görevden aldılar ve İl Milli Eğitim Müdürlüğü yeni bir müdür atadı. Müdür de müvekkilimizin arkadaşı ve göreve başladığı ilk gün müdürümüzden istedikleri şey şuymuş, öyle demiş müvekkilimize. Ya müdürüm, ben göreve başladım, benden istedikleri ilk şey bizim kilitli odadaki, sizin odanızdaki tabletlerimizi ve telefonlarımızı verir misiniz? Çocuklar 8. sınıf öğrencisi oldukları için derslerine daha iyi adapte olsunlar, daha iyi çalışsınlar diye tabletlerini ve telefonlarını toplamış son sınav dönemine girdiklerinde. Kendisini gönderiyorlar. 3-4 gün tabletler toplandıktan sonra 3-4 gün içerisinde böyle bir planın içine giriyorlar ve yeni müdür atandığı gün kendisine istedikleri şey bu. Yeni atanan müdür bunu deklare etmese biz bu şekilde düşünmeyecektik. Suçlamanın tabletler ve cep telefonlarının müdürün toplattırıp kendi odasında kilit altına almasıyla bir bağlantısı olduğunu anladıktan sonra ve bunu mahkemede bir savunma argümanı olarak sunduktan sonra çocuklardan bir kısmı ya biz bunu Aslında bu yüzden yaptık demiyorlar da ya aslında o kadar da kötü şeyler gerçekleşmedi. Kendisi göğsümüze dokunmamıştı, omzumuza dokunmuştu. Biz onu o şekilde yorumladık gibi durumu biraz daha sadeleştiren, biraz daha softlaştıran ifadelerde bulundular. Yani bir yerde çelişkili ifade vardı ve hakim de çelişkili ifadeyi direkt görür, analiz eder. Bir çelişki varsa bundan sanığı yararlandırır, şüpheden sanık yararlanır ilkesi vardır çünkü. Müvekkilimiz bu çelişkili beyanlar karşısında cinsel içerikli hiçbir eylem yapmadığı anlaşıldıktan sonra beraat etti.